Merhaba arkadaşlar. Bugün istekler üzerine şeker makinesinin içini yaptım. Şu yarıdan bölünmüş hali. İsterseniz hemen geçelim. Şimdi ilk önce şurada şeker duruyor. Çok belli olmuyor çünkü. Burada da para. Buradan para böyle itiliyor. Bu tam böyle itiliyor. Sonra düşüyor. Az önce neden düşmemişti? Çünkü az önce altında şuradan görüyorsunuz. Parça vardı ve onu orada tutuyordu. Sonra bunu ittirince boş oldu altı. Bu şekilde şey oldu. Karanlık olduğu için tam gözükmüyor. Bakın şurada şeyler var. Sonra bu itilince boşalıyor altı. Böyle. Şey oluyor. Sonra diğer videoda tam gösteremedim. Şöyle yapılınca burası çıkıyor. Bu şeker, yukarıdaki şeker bekliyor böyle. Diğeri düşüyor. Sonra bu geliyor. Bu şeker elimden düştü. Böyle buraya iniyor. Sonra bir dahaki parayla da yine bu itiyor. Sonra bu yine düşüyor. Böyle. Böyle şey çalışıyor bu şeker makinesi. Umarım size yardımcı olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.